Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çikolatalı ve kahveli kek yapacağız. İlk işimiz 4 yumurtayı kırıyoruz. İçine bir bardak, 1,5 su bardağı şekeri ölçmüştüm zaten. Onu katıyoruz. Ve köpürene kadar serdiyoruz. Ben şöyle elimi sileyim ve yıkayayım önce. Elimizi yıkayalım. Yumurtayı elledik. Şöyle bir de etrafı temizleyelim. Ve bunu köpürtmeye başlayalım. Ve köpürttük. İşte böyle köpürmesi lazım. İçine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağından birazcık az kahve ve bunu böyle tekrardan bir işte şu anda bunları karıştırdık. Elimize alıyoruz. Şunu şöyle kenara koyayım. Ben burada 2 su bardağı unla 3 yemek kaşığı kakao karıştırmıştım. Bunları eliyoruz. Bunları elemeden koymayı unutmayın. Çünkü yoksa kekimiz kabarmaz, güzel olmaz. İçinde pıtırcıklar olur. Ben her zaman eliyorum. Şimdi şöyle bunu eliyoruz. Üstüne vanilya şekeriyle kabartma tozunu da eliyoruz. Çünkü kabartma tozu bazen içi pıtırcıklı olabiliyor. O yüzden bir pakette kabartma tozu atıyoruz. Bunu da eliyoruz. Gördüğünüz gibi aldık. Kaldıralım. Ve devam ediyoruz. Ve bunu en fazla şöyle elimizle hafif şey yapıyoruz. En fazla 20 saniye. Çünkü eğer fazla çırparsak keki bu sönmesine neden olur ve güzel kabarmaz. Ben bu arada bir de fırınımı ayarlayayım. 180 dereceye fırınınızı ayarlıyorsunuz.
Ve bunu böyle elimizle hafif döndürüyoruz, sonra devam ediyoruz. Ve 20 saniye kadar çırptım ve bunu biliyorsunuz bu şeylerde yapışma riski çok fazla olduğu için ben bunu önce yağlıyorum, sonra unluyorum, ununu eliyorum. Ondan sonra çünkü o zaman yapışmasını engelliyor. Ben bunu ilk önce bir yağlayayım, geliyorum. Şimdi bunu alıyoruz, bunu yağlıyoruz. Böyle tüm içine girerek. Girerek. Şimdi bunu da yağladık her yerlerini. Bir de unlayalım bunu. Unumuzu döktük. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Çünkü yoksa bu formlarda yapışma şansı çok fazla oluyor. Ve kekimizi döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizin sosuna geçiyoruz. Bunun için 2 su bardağı, ben su bardağı ölçüyorum böyle. 2 su bardağı süt kullanmamız lazım. 3 yemek kaşığı şeker ve 3, yok, 2 yemek kaşığı kakao. Biraz fazla olabilir. Ben biraz fazla koyuyorum. Bunu karıştırıyoruz ve ocağa alıyoruz. Ve bunu kaynattık. Bunu kaynattıktan sonra içine çikolatamızı alıyoruz. Ve böyle hafif biraz bekletiyoruz. O bir erisin. Ondan sonra karıştırıyoruz zaten. Sosumuz hazır. Kekimizi bekliyoruz. İkisi de hafif ılık olduğu zaman onların ikisini birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kekimiz epey bir kabardı. İçine böyle bir çubukla delikler açıyoruz ki sosunu iyicene içine alsın. Böyle böyle piştiğini de anlıyoruz. Gördüğünüz gibi tertemiz çıkıyor. Bakalım, şöyle delikler açtık. Tamam. Sosumuzu da şöyle direkten üstüne döküyoruz.
Evet, bir kepçe aldım çünkü bu kepçesiz olmayacak. Bunun üstüne böyle kepçeyle döküyoruz. Muhteşem bir sos. Çikolata sevenler için inanılmaz bir şey. Buyurun. Bütün sosu yedirmeye çalışın. Korkmayın. Bu hepsini alacaktır.